Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim arkadaşlar. Yine Gökbek Dibirci ve Özge yazın bir fotoğrafını sosyal medyada paylaşılmış. Arkadaşlar bu fotoğraf fan sayfaları tarafından yani onların sayfalarında paylaşmış. Ve arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Sevdiğim birinin, birinin sevdiği şeyleri sevmek bu olsun gerek gördüğünüz gibi e, bildiğiniz gibi e, gökbek demirci hayvanları ve antikayı çok seviyor e, özgü gördüğünüz gibi e, hayvanlarla ve e, her zaman e, Gökbek Demirci'nin e, olmazsa olmazı antikayı Özge Yaz'da çok seviyor. Sık sık Gökbek Demirci de antika mağazasına gidiyorlar ve çok güzel bir paylaşımlar da yapıyorlar. Arkadaşlar eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.